Anne! Demek sendin. Anne! Vansh!
Riddhima? Riddhima ne oldu?
Vansh bu.
Riddhima ne oldu? İyi misin? Anlat, ne oldu?
Ben az önce annemi gördüm Vansh. Doğru söylüyorum, annem bu çiçek sepetinin içinden çıktı.
Ne dedin? Riddhima, emin misin?
Vansh, kesinlikle eminim. Gördüğüm annemdi. Buraya sepetin içinde gelmiş.
Ama bu imkansız. Annemle iki gün önce hapishanede görüştüm. Orada güvenlik çok sıkıdır. Bu yüzden kesinlikle kaçması mümkün değil.
Hayır, ben, ben doğruyu söylüyorum.
Bir dakika. Alo? Merkez hapishanesi mi? Ben Vansh Raisinghaniya. Anupriya Raisinghaniya hapiste mi yoksa kefalette serbest mi bırakıldı, bunu öğrenmek istiyorum.
Cinayet suçluları kefaletle serbest kalamaz. Ve şu anda burada cezasını çekiyor.
Teşekkür ederim.
Bu mümkün değil. Size doğruyu söylüyorum. Onu gördüm. Hayal falan değildi. Az önce gördüğüm annemdi. Bu çiçek sepetin içine saklanarak eve girmiş.
Bekle.
Bugünlerde çok fazla hayal görüyorsun Riddhima. Dün de merdivenlerde kablo görmüştün. Nedense biz hiçbir şey görmedik. Ve bugün de evde Anupriya yengemi gördün. Ama müdüre göre şu an hapishanede bulunuyor. Bir insan iki aynı yerde nasıl bulunabilir Riddhima?
Aryan, yengenle nasıl böyle konuşabilirsin? Riddhima, hadi sen biraz dinlen kızım. Bu konuyu daha sonra etraflıca konuşuruz. Vansh, onu götür ve iyice dinlenmesini söyle.
Hadi Riddhima. Odaya gidelim. Orada kimse yok Riddhima. Sakin ol.
Riddhima neden boş yere yalan söylesin ki? Kendinden çok emin konuşuyordu. Kesin bir şey var.
İyi de bütün kıyafetler neden burada?
Dur Kabir. Kıyafetleri ben çıkarmıştım. Onları çamaşırhaneye vereceğim. Aman tanrım. Hizmetçilere ne desen de umurlarında bile olmuyor. Yine kendi bildiklerini yapıyorlar. Ama nasıl olur da bu kadar ağır? İçinde ne var?
Çançal, hemen buraya gel.
Geliyorum anne.
Aslında doğru. Bir kişi aynı anda iki yerde nasıl olabilir ki? Gördüğüm bir hayal miydi? İyi ama ben neden hala annemi görmüş gibi hissediyor ve bunun etkisinden kurtulamıyorum? Evet, o gözler.
Oğlumu V R malikanesine getirmek için yapılması gerekeni yaptım.
Bırak beni. Sana bırak dedim. Vansh! Benim için annem her zaman bir tehdit. Beni düşman olarak görüyor. Sadece bana değil, aynı zamanda bebeğime de zarar verebilir. Ona bir şey olmasına asla dayanamam. Az önce gördüğüm şey hayal mi gerçek mi bilmiyorum ama kesin olan bir şey var. Kendim ve bebeğim için artık çok dikkatli olmalıyım. Bak anne, biliyorum.
Riddhima? Riddhima ne oldu? Riddhima, o kadar çok korkmuşsun ki her gördüğün gölgeyi Anupriya sanıyorsun. Daha önce olduğu gibi. Şimdi de onu gördüğünü sanıyor olabilirsin, bunu unutma. Hadi biraz otur.
Riddhima, artık çok iyi bir şekilde dinlenmen gerekiyor. Riddhima? Boş ver her şeyi. Bak senin için ne getirdim.
Nedir bu? Lavanta yağı. Bunu çok sevdiğimi nereden biliyorsun? Her midem bulandığında veya huzursuz hissettiğimde bunu kokluyorum. Beni iyi hissettiriyor. Anında kendime geliyorum. Bak, hemen kendimi iyi hissettim.
Evet, ben de zaten bunun için getirmiştim. Biri bana bunun baş masajı için olduğunu söylemişti.
<laughs> Masaja ihtiyacım yok ama bunu ne zaman koklasam kendimi iyi hissediyorum.
O zaman iyi ki getirmişim. Bak, seni nasıl da kendine getirdi. Hem biliyorsun, benim için çok değerlisin.
Hı hı. Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Elbette.
Artık biliyorum. Baba kelimesinden nefret ediyorsun. Artık anladım. Bugünlerde beni çok düşünüyorsun. Bana önem veriyorsun. Hatta o kadar ki ne zaman çığlık atsam hemen geliyorsun. Her zaman iyi miyim, güvende miyim, değil miyim diye düşünüyorsun. Bir sıkıntım var mı diye endişeleniyorsun Vansh. Ve işte bütün bunlar gösteriyor ki sen bebeğimiz için çok endişelisin. Aslında hep onu düşünüyorsun. Ona önem veriyorsun ve biliyor musun, iyi babanın, en iyi babanın bundan daha iyi bir tanımı yok.
Riddhima, gerçekten garip davranıyorsun. Ben senin kocanım ve her koca karısı için mutlaka endişe eder. Çok saçma konuşuyorsun.
Otur lütfen. Bebek konusu açıldığında onun hakkında herhangi bir şey söylediğimde kaçacağını biliyordum. Sorumluluklar söz konusu olduğunda benim için en güvenilir kişi kim biliyor musun?
Kim?
Vansh Raisinghania. Bir çocuğun sorumluluğu her sorumluluktan daha büyüktür. Gerçekten büyük bir sorumluluktur. O zaman Vansh Raisinghania neden çocuğunun sorumluluğundan kaçıyor anlamıyorum. Sana ne oldu böyle? Üstelik biliyorsun, bu senin çocuğun, yani ikimizin çocuğu. Vansh, artık bu konuyu sakin bir şekilde oturup ve yine sakin bir kafayla konuşmamız gerektiğini sen de düşünmüyor musun?
Lütfen Riddhima. Artık bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Artık bu konu kapandı, tamam mı?
Vansh, Sen bundan istediğin kadar kaçabilirsin. İstediğin kadar görmezden gel ama Tanrı senin dünyanın en iyi babası olduğunu bütün herkese kanıtladı zaten. Ve çok yakında bunu senin de anlamanı sağlayacak. Sanırım Vansh haklıydı. Annemle ilgili gördüğümü sandığım her şey onun da dediği gibi hayal ürünüydü. Hayal gücünün bir sonucu. Demek sensin.
Riddhima seni gördüğünü söylediğinde kendinden çok emin görünüyordu. Doğru söylediğini anlamıştım, o sendin. Bir de kendim görmek istedim. Burada ne aradığını sorabilir miyim acaba anne?
İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Ne yani? Şimdi sen hala sana ihanet eden kızımı seviyorsun. Yerinde olsam ona bulaşmam. Çünkü Riddhima'nın ikinci ismi felaket. Öyle birini nasıl sevebilirsin? Anneni bu hale o getirdi Kabir. Her şeyimizi elimizden aldı. Ama yine aynı şeyi yapmasına izin vermeyeceğim. Hamile olduğunu biliyorum. Ama Riddhima bu mutluluğu uzun süre yaşayamayacağını bilmiyor.
Hayır, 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 sakın anne. Riddhima'ya zarar vermeyi aklının ucundan bile geçirme, beni anlıyor musun?
Zavallı Kabir. Ona düşman olmam için bana bir sebep daha verdin. O çocuğumu benden aldı, şimdi ben de onun çocuğunu elinden alacağım.
Hayır anne. Bak, eğer öyle bir şey yaparsan, ona zarar vermeye kalkarsan, yemin ederim seni öldürürüm.
Şimdi buradan git. Müdürü satın aldım. Hapishanede olduğunu söylemesi için ona rüşvet verdim ama bu çok uzun sürmez.
Çok büyük bir hata yapıyorsun Kabir. Gerçekten büyük. Bunu sen değil, Riddhima'nın aşkı sana söyletiyor. Ama bilmediğin bir şey var. Bundan böyle Riddhima asla senin olmayacak. Ve bunu anladığın gün çok pişman olup böyle davranmaktan da kesinlikle vazgeçeceksin.
Sana buradan git dedim. Ve bir daha sakın ortaya çıkayım deme. Çık dışarı.
Kes şunu Kabir.
Aramıza kimse giremeyecek. Hiç kimse. Sen sadece bana aitsin. Sadece benimsin. Sen benim ilk aşkımsın. Senin nefesinde ve kalbinde sadece ve sadece bana yer var. Doğru söylüyorum. Vanş'a yer yok. Ve Vanş hayatının bu en büyük savaşını mutlaka kaybedecek. Kaybedecek Riddhima, kazanan ben olacağım.
Dinle Chang, son anlaşmamızın gerçekleşmediğini ben de biliyorum.
Gerçekleşmeyecekti. Bunun için önce zararımı karşılaman gerekiyor. Biliyorsun Vansh Raisinghani'ya. Bizim işlerde söz ağızdan bir kere çıkar ve geri dönülmez. Bana sahte elmasları vererek aklın sıra beni dolandırdın. Ve bunun bedelini ödeyeceksin. Bizim işlerde verdiği sözü tutmayanlar yaşamayı hak etmez.
Elmaslar doğru adrese ulaştı.
Sevgili eşin Riddhima şu an hamile.
Chang! Bir daha sakın karımın ismini ağzına alayım deme. Onun saçının teline bile dokunursan senin tarihini ve coğrafyanı sonsuza kadar değiştiririm.
Bu işlerde insanın ya en zayıf noktasına, ya en yakınlarına ya da dostlarına saldırırız biz. Ne kadar çok acı çekersen o kadar iyi olur.
Patron.
Ne pahasına olursa olsun o elmasları senden istiyorum. Artık fazla vaktimiz kalmadı. Anladın mı?
Aman tanrım, her taraf elmas dolu. Ama bunlar...
Elmasların kimden ve nereden geldiğini bilmene gerek yok, tamam mı?
Bunlar Vansh'in günlerden beri deliler gibi aradığı o elmaslar, öyle değil mi? Evet, o elmaslar. Tanrım, ne kadar çok.
Bir elmas için kavga mı edelim?
Evet.
Bak, bundan Riddhima'nın haberi yok. Dolayısıyla Vansh'ın da haberi yok.
Sen merak etme. Bu sır sadece ikimiz arasında kalacak.
Evet.
Tamam mı? Yaşasın. Bir elmasım oldu. Şş, şş. Evet, bu benim.
Aramızda bir güven ilişkisi vardı Vansh. Ve sen onu ortadan kaldırdın.
Ne demek istiyorsun?
Bu elmaslar sahte.
Odamda saklı duran elmaslar nasıl yer değiştirebilir?
Sürprizimi beğendin mi? Hadi söylesene.
Bir de kalbime soralım. Ne dedi biliyor musun? Senin her sürprizinin onu çok mutlu ettiğini, bana ne kadar huzur verdiğini kendin bile bilmiyorsun Riddhima. Senin yanına gelir gelmez bütün dertlerimi unutuyorum.
Biliyor musun? Bebeğimin kesinlikle senin gibi biri olmasını istiyorum Vansh. Vansh, Vansh, bütün bunları sadece bebeğimiz için yapıyorum. Vansh, lütfen kes şunu.
O çocuk asla benimle birlikte yaşamayacak. Bunu kafana sok Riddhima. Benim onunla hiçbir bağım yok. Bırak dünyanın en iyi babası olmayı, ben baba bile olmak istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.